Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. beş nokta altı olmuş Natlan'ın ikinci ve muhtemelen son yetişkin modeldeki erkeği İfa'yı inceleyeceğimiz rehberimize hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda İfa'nın yeteneklerini, takımlarını, oynanışını konuşacağız. Yetişkin modelde erkek karakter açlığı çeken oyuncular mutlu olabilecekler mi? Bunu konuşacağız, inceleyeceğiz. İfa bir katalizör karakteri. Bununla birlikte de düz vuruşları rüzgar hasarı verebiliyor. Ama bu özelliklerini kullanmıyor olacağız İfa'nın. Element becerisinde gece ruhu moduna geçerek kuşu Kakuku'ya asılıp o sırada düz vuruş gerçekleştirebiliyor. Düz vuruşlarıyla rüzgar hasarı veriyor ve takıma şifa sağlıyor. Element becerisine tekrar basılı tuttuğunuzda İfa'nın aşağı gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde basılı tutarak havadan saldırı ile yere çakıldığında gece ruhu modundan çıkıyor. Becerisinde düz vuruşlarınızı kullanırken basılı tutarak kullanmak daha fazla reaksiyon yapmanızı sağlıyor. Genel olarak bu şekilde kullanmayı tercih edebilirsiniz. Şifa vermesi pek iyi değil. En düz senaryoda bir şifacı daha isteyebilirsiniz takımınıza duruma göre. Hele ki Furina ile kullanıyorsanız tabii ki. Ya da eline kehribar silahını verirseniz şifa açısından biraz daha rahatlık sağlayabilirsiniz. Şifası element ustalığıyla hesaplanıyor. Element patlamasında gerçekleştirdiği saldırıyla gece ruhu tesirli alan rüzgar hasarı veriyor. Anlık olan bu darbeyle yakındaki düşmanlar hafifçe bu alana çekilebiliyorlar ama kayda değer bir çekim kuvveti yok bunun. Darbe, su, ateş, elektrik ve buz elementiyle etkileşime geçerse de bu elementleri düşmanlara yayıyor. İlk pasifi İfa gece ruhu modundayken takımının toplam aktif gece ruhu puanına göre tüm takımın gerçekleştirdiği girdap ve elektrik yüklü hasarlarını arttıracak yükler sağlıyor. Bu pasif tabii ki İfa'yı elektrik yüklü takımlarda oynamayı tercih etmemizi sağlıyor. Bunun güzel çalışabilmesi için de kendisi harici bir Natlan karakteri istiyoruz takımda. Ororon o açıdan çok iyi, güzel anlaşıyorlar. Gece ruhu puanı tüketildikçe bu alınan güçlendirme de azalıyor bu arada. Hem Ororon hem İfa gece ruhu moduna girince puan harcayan karakterler. Bu toplamda sıkıntı olmuyor ama ilk ve son girdap ya da elektrik yüklü hasarınızın aynı seviyede vurmadığı bilgisini bilelim. İkinci yükseltme pasifi takım arkadaşları gece ruhu patlaması gerçekleştirdiğinde İfa'nın kendisine on saniyeliğine seksen element ustalığı almasını sağlıyor. Genel pasifi Natlan'da filojiston mekaniği olan bir bölgedeyken aktif karakter ya da kullandığımız ejderin canı yüzde kırkın altındaysa biraz filojiston puanı harcayarak şifa sağlaması. Natlan pasifi de kendi gece ruhu puanı bittiğinde filojiston puanı kullanması ve Natlan'da filojiston mekaniği olan bir bölgedeyken aktif karakter havadaysa İfa'ya geçebiliyor oluşumuz. Çok heyecan verici yetenekler değil bunlar gördüğünüz gibi. Son zamanlarda karakterlerle ilgili genel yorumlar yapmıyorum biliyorsunuz ama İfa için kısa bir yorum yapmamız gerekiyor.
Ifa alanda kalan bir karakter ama asıl olayı rüzgar hasarcısı gibi olması değil, bir hasarcıdan öte ortamdaki elementlerin dağılımını yönetmesi ve bu şekilde hasar çıkmasını sağlaması. Her rüzgar karakteri gibi ne yazık ki Sucrose ile kapışıyor ve yine genelleyecek olursak sınıfta kalıyor. Bu yorumun ayrıntılarını ilerledikçe inceleyeceğiz tabii ki. O yüzden hemen coşmayalım. Mizuki ile de benzer bir kullanım alanı var. Mizuki de şaheser bir karakter değil biliyorsunuz. En azından Xingqiu, Yelan gibi karakterlerin saldırılarını aktifleştirebilmesi Ifa'nın çöp olmasını engelliyor o açıdan ama çöp olmaması onu iyi ve tercih edilebilir bir karakter yapmıyor tabii ki. Şimdi tüm bu detayları ilerledikçe inceleyeceğiz. Oynamak isteyenler nasıl bir yol izlemeli bunu konuşacağız. Yadigarlarıyla başlıyoruz. Her rüzgar karakterinin kaçınılmaz kaderi yeşil gölge. Direnç kırmasını sağlayacak mis gibi. Bundan tüm takım fayda sağlayacak. Takımda başka bir rüzgar karakteri istemediğimizden bu seti taşıma rolü Ifa'ya verilmiş oluyor otomatik olarak. Gece ruhu kullanan bir karakter olduğundan otomatikman Obsidian kullanacakmış gibi bakmayın yani. Bu setten elinizde yok diyelim ya da bir şekilde başka bir rüzgar karakteri var diyelim takımınızda. Yaldızlı Rüyalar setini de kullanabilirsiniz. Takımda Kül Şehri kullanıcısı yoksa bir seçenek olarak bunu da düşünebilirsiniz. Ama aslında karakteri Ororon'la kullanacağımızdan, o seti de kullanacak kişi Ororon olacağından yani çok düşük bir ihtimal bunun gerçekleşmesi. En fazla bir takıma sırf Natlanlı olduğundan bu seti koyup bu setten fayda alayım diye bir destek rolünde kullanmak için koyduğunuzda düşünebilirsiniz İfa için bu seti. Öylesi daha mantıklı oluyor. Bunu takımları kısmında konuşuruz zaten ama karakter bu seti aktifleştirmek için biraz sahada fazla zaman harcıyor ve destek karakterlerinin sahada fazla zaman harcamasını da sevmeyiz biliyorsunuz. Ama dursun kenarda bu seçenekte. Ben size en iyisini söylerim her zaman ama günün sonunda en son seçim sizin yani. Obsidian setini de çok önermiyorum. Ama bunu yapmak isteyecek oyuncular olacaktır. <laughs> Yani bunun da farkındayım. Karakteri rüzgar hasarcısı gibi kullanmak istediğinizde bu sete gitmeyi düşünebilirsiniz mesela. Takımınızda yeşil gölge ya da kül şehri kullanan karakterler olduğu sürece. Statlarımızda ne istiyoruz onu da konuşalım. Şimdi tüm ana parçalarımızın aslında element ustalığı olmasını istiyoruz. Genel olarak karakterin crit, saldırı yüzdesi, rüzgar hasar bonusu şeklinde gidildiği hali ve element ustalığı gittiği halinde çok büyük farklar yok. Element ustalığı hali daha rahat ve kafa rahatlığı sağlıyor aslında. Bu sebeple ben de size bu şekilde öneriyorum ilk başta. O yüzden alt statlarda da aynı şekilde element ustalığı ve enerji istiyoruz. İşte sizin istediğiniz noktada crit ya da saldırı yüzdesi statlarını düşünebilirsiniz alt statlarda. Ya da dediğim gibi siz bu yolu tercih etmiyorsanız bu sefer saatini saldırı yüzdesi kupasını, rüzgar hasar bonusu kafasını da eksiğinize göre Crit oranı ya da hasarı yapacak şekilde bir yol izlemeyi seçersiniz. Orası size ait. Enerji ihtiyacı için de şimdi element patlamasının çok büyük bir durumu yok aslında. Yani geldikçe atmayı tercih edebilirsiniz ama kafa yormak istediğiniz noktada enerji ihtiyacını takıma, silahlara vesaire göre değişebileceğini hatırlatarak kaba bir yönlendirme yapmak gerekirse yüz otuz yüz altmış civarı enerji sizi rahat ettirecektir. Yeteneklerine seviye önceliğimiz, şimdi element ustalığı gidiyorsak tamamen biliyorsunuz element ustalığı hasarı yetenek seviyesine göre olmuyor. Element ustalığı hasarı için karakterin seviyesi ve üzerimizdeki element ustalığı statının ne kadar fazla olduğu önemli. Sadece daha fazla şifa istediğiniz noktada element becerinize seviye atlatabilirsiniz ilk olarak. Sonra element patlamasına da seviye atlatabilirsiniz en azından ekstra bir hasar diyerek. Eğer ki dediğim gibi crit odaklı şekilde kurduysanız karakterinize, o zaman element becerinize seviye atlatmayı tercih edebilirsiniz tabii ki. Hasarınız oradan çıkacağından dolayı. Normal saldırılarına da seviye atlatmanıza gerek yok. Benim atlattığıma bakmayın, ben kendim heyecanlar arayacağımdan <laughs> yaptım. Uyarıyı da geçmiş olayım, yani burada gördüğünüzden dolayı atlatmamız gerekiyor gibi düşünmeyin. Silahlarına geçelim. Karaktere element ustalığı sağlayan beş yıldız silahları verebilirsiniz direkt. Bunlar güzel stat verecektir. Mizuki'nin silahı mesela, Nahida'nın silahı. Bunlar İfa'nın sevdiği, seveceği silahlar. Zaten karaktere crit vermek istediğiniz noktada güzel crit sağlayan beş yıldız silahlarınızı da verebilirsiniz. Böyle bir genellemeyi her zaman yapıyorum biliyorsunuz. dört yıldız seçeneklerine odaklanacak olursak, silah banner silahı, Serseri Akşam Yıldızı gerçekten çok güzel bir silah. Hem element ustalığı veriyor hem de element ustalığına göre takıma da saldırı yüzdesi sağlıyor. Böylelikle toplam hasarınızı arttırmış oluyor. Kurban Kanunları silahını verebilirsiniz yine element ustalığı verdiğinden dolayı size stat olarak. Üretilebilir silah Hakushin de takıma hasar bonusu sağladığından güzel bir seçeneği yine. Deniz Atlası element ustalığı vermesi ve hasar bonusu sağlaması açısından temiz silah seçenekleri. Yani baktığınız zaman güzel seçenekleri var İfa'nın <laughs> neyse ki. Crit odaklı gidiyorsanız da dört yıldız silah olarak biliyorsunuz ki Göçebenin Nota Defteri çok güzel bir seçenek oluyor genel olarak. Bu silahı tercih edebilirsiniz. Şifanın sizin için önemli olduğu bir takımdaysanız da Kehribar silahını tercih edebilirsiniz. Takımlarını konuşalım. İlk takım yıldızı, İfa gece ruhu durumundayken düz saldırıları bir düşmana isabet ederse kendisi için altı enerji sağlıyor. Açıkçası element patlamasındaki enerji sağlaması ne olsun ama kullanmak istediğiniz noktada altı enerji kötü değil sonuçta. İkinci takım yıldızı, İfa gece ruhu puanı açıkken takımın toplam gece ruhu puanı altmış üzerindeyse girdap ve elektrik yüklü reaksiyonlarına verdiği hasar artışı artıyor. Bu güzel bir takım yıldızı. Hasar artışı yani sonuçta sevdiğimiz bir şey. Güçlendirme için yeterli yükü almamızı sağlıyor, onu almamızı rahatlatıyor.
Erken önemli takım yıldızı İfa'nın ikinci takım yıldızı. Üçüncü takım yıldızı element becerisi seviye limitini arttırmamızı sağlıyor. Daha fazla şifa demek bu. Bir yandan istemediğimiz bir şey de değil bu arada. Karakteri daha konforlu kullanabilmeliyiz çünkü. Bir de tamamen element ustalığı değil de düz bir hasarcı gibi oynama isteğiniz varsa bu o haline de hasar artışı demek oluyor ister istemez. Dördüncü takım yıldızı element patlamasının yarattığı girdap üç saniye uzuyor ve İfa element patlamasını kullandıktan sonra on beş saniye boyunca element ustalığı artışı alıyor. Girdap yine çok büyük bir fark yaratmıyor. Tamamen element ustalığı gittiyseniz İfa'yı o açıdan da güzel bir artış element ustalığı sağlaması. Element patlamanızı kullanmayı daha fazla tercih edebilmenizi sağlıyor. Beşinci takım yıldızı element patlaması seviye limitini arttırıyor. Okey. Altıncı takım yıldızı gece ruhu moduna geçtiğinde basılı tutarak düz saldırılarını gerçekleştirirse yüzde elli ihtimalle rüzgar hasarı veren ekstra bir saldırı gerçekleştiriyor. Çok yüksek hasar artışları sağlamıyor bu ama daha fazla reaksiyon demek. Yine de ekstra bir hasar demek. O açıdan da güzel bir takım yıldızı. Altıncı takım yıldızına sahipken de aynı rolde, aynı pozisyonda olduğu bir Sucrose'dan daha fazla hasar çıkarmasını sağlıyor takımın toplamının. Bunun için Sucrose'u bırakmaya değer mi? Bu tamamen oyuncu seçimi tabii ki. Çok çılgın bir şekilde büyük bir farkla geçmiyor ama gayet de geçiyor sonuçta. Bir de eğer ki onu böyle bir rüzgar hasarcısı, rüzgar ana hasarcısı gibi oynamak istiyorsanız altıncı takım yıldızına sahip olmanız sizin için daha iyi olmuş oluyor. Artı açık dünyada gezme rahatlığı da sağlıyor. Takımlarına geçelim. İfa'nın en güzel tarafı Yelan, Xingqiu, Beidou gibi karakterlerin element patlamalarını çalıştırabilmesi. Mizuki bunu yapamıyor demiştik. İfa elektrik yüklü takımları tercih ediyor da dedik. O sebeple çok takım önermeyeceğim açıkçası. İfa, Xingqiu, Ororon ve bir su ya da elektrik karakteri daha şeklinde tertemiz bir takım yapabilirsiniz. Yelan, Furina, Beidou, Fischl, Yae bunlar en seveceği seçenekler olacaktır bu slot için. Sizde olan, en iyi durumda olan karakterlerinizi bu şekilde kullanarak kendi takımınıza yaratabilirsiniz. İfa alanda kalan bir karakter aslında gördüğünüz gibi ama ben bu karaktere kül şehri vereyim. Çünkü Natlan karakteri, o setten fayda sağlayayım derseniz de öncelikle hatırlattığım gibi o süreçte biraz fazla alanda kaldığından dolayı tercih etmiyoruz ama siz tercih edeceksiniz ya da başka bir şansınız yok diyelim. Eline Ejder Katilleri kitabını da verip ana hasarcınıza destek olarak deneyebilirsiniz bu setteki haliyle de. Bir de defalarca dedik onu bir rüzgar hasarcısı gibi kullanmak isteyen de olacaktır diye. Öyle bir durumda Furina, Faruzan, Bennett şeklinde İfa'yı güçlendirelim.
şeklinde düşünerek bir takım oluşturabilirsiniz. Burada da şunu söylemek istiyorum. Furina'nın sağlayacağı hasarı çok küçümsememek lazım ama yine de belki bu takımda yeşil gölge kullanmak istemeyebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Öyle bir durumda İfa'yı başka bir sete geçirmeyi düşünebilirsiniz. Onun dışında Faruzan ya da Bennett'e de asil minnettarlık, ordunun azmi gibi setler vererek İfa'nın hasarının yükselmesini sağlamaya çalışabilirsiniz. Dediğim gibi bu en iyi performansı sergileyeceği hali olmaz ama yapmak isteyenler için de bir örnek olarak bahsetmek istedim. İfa genel olarak böyle bir karakter. Umarım ki bekleyenlerini mutlu etmiştir. Biliyorsunuz benim bir tane İfa beklentilerim videosu vardı. İfa ile ilgili fikirlerimi de orada söyleyeceğim ben. O videoda da görüşmek üzere diyelim o zaman. Ben Gamze, kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Beni daha fazla desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Genshin Impact ile ilgili videolar paylaşıyorum kanalımda genel olarak. İlgilenenleri de bekliyorum. Herkese iyi oyunlar.